F C Mobile videoma hoş geldiniz. Euro iki bin yirmi dört etkinliği geldi. doksan beş Kross veriyor. Ücretsiz. Satıl Davis. Ya bir Davis'i alan yok arkadaş. Ne yapacağım ben, bu Davis elimde kaldı ya. Zamanında kırk <laughs> milyon coin. Şimdi Euro iki bin dört etkinliğini nasıl kasacağız? Önce onu anlatayım. Dün ben biraz oynadım. Güzel ödüller veriyor. Bilenler bilir, Dünya Kupası etkinliği vardı. Onun gibi burada süresi yok, kırk gün. Buradan tarafını seç diyor. Güçlü olanı seçin. Yenince için. Buradan oynuyorsunuz. seksen dokuz doksan dört. Burada en güzel oyuncu zaten Virgil van Dijk ve Mbappe. De Bruyne varmış. Bellingham, De Jong, Meyong. Bunları oynuyorsunuz. Günü var, açılıyor. Standart paket veriyor. O kötü olmuş. İşte diyor Haziran yirmi üçte açılıyor. Buradan bir Mascherano alıyoruz bedavadan. Bunları oynuyorsunuz. Bir Mascherano alıyorsunuz. Şimdi burada bedava Bellingham veriyor oyun bize. Bakalım. Bir ihtimal doksan overall'a atacak. Ben kendimi biliyorum. Nasıl gerizekalı oyun. on iki gün sonra bir Mascherano, otuz üç gün sonra da Euro Star Player alıyoruz. Bedava bunlar, bedava. Burada görevler var. Bunları yapıyorsunuz. on iki günde bir, on dört günde bir yenileniyor. Bu görevleri yapın. Euro Live Overall var. Burada etkinlikten kastığımız puanla oyuncu alıyoruz. Grupta bunlar maçı kazanırsa falan Şampiyonlar Ligi etkinliği gibi overall'ı artıyor. Havertz'i almayı düşünüyorum ama doksan küsür yedi mi sekiz mi? Kenny Dalglish'im var. Bilmiyorum. Palmer, Sutalo ve Götz. Bunların hiçbiri işime yaramıyor. Bu Euro Rewards kısmında ise reklamları izleyeceksiniz. üç kere izleniyor. Burada ödül topla yirmi kere falan aç diyor.
Bunları açtıkça bize hediyeler veriyor. Burada beş Euro Adventure, on Euro Adventure görevi. Bunları alıyorsunuz günlük. Reklamları izliyorsunuz. Burada zar atıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Hemen şu warm-up görevlerini de her gün oynayın. İkişer tanedir. Bir tane değil, iki. Onu da söyledikten sonra her gün oynayacaksınız bunu. Bedava Toni Kroos doksan beş alacağız bunu. Ve bedava doksan beş Bonucci veriyormuş. Güzel. Günlük hafta sonu challenge'ları. Hemen girelim. Bunu alırsınız. Videoda ben oynamak istemiyorum. Oynayın. Puanlarınızı biriktirin. İhtiyacınız olan tarafa harcayın. Etkinliği oynayın. Heroes'u da oynayacağım ben. Heroes'u oynarsam Mascherano alacağım. Bir de oyuna güzel bir şey gelmiş. Transfer yapıyorsunuz. Ama hiç idman yaptırmadığınız, sıfır aldığınız bir oyuncuya artı onu veriyor. Ücretsiz yüz yirmi transfer fişi verdi E A. Onu da kullanıyorsunuz. Haftaya şu iki Mascherano'yu da alırız. Bunu bekleyeceğim ben, güçlü olan bir şeye basacağım. Bakalım takas setine bir şey gelmiş mi? Thiago Silva bedava Bonucci veriyor. Takımımıza bakalım. Zaten abi Alderweireldim var, Deli'dim var. Kroos'u aldım mı Lampard'ın yerine koyacağım. Rodrigo, Mendy, Zanetti canavar gibi oyuncularım var. Şu Jairzinho, Voller'dekileri de koyacağız. Daha da anlatacak bir şey yok. Team of the Season'da bitiyor. Kaçıran varsa oynasın. Ben hiç oynamadım. Gerek yok çünkü. Benim açımdan. doksan dört oyuncu. Ne yapacağız abi doksan dörde? Satılamaz falan. doksan beş Neymar veriyormuş. Bu biraz işe yarar. Ölme eşeğim ölme. Buradan Mascherano için oynayacak. Kaç günü varmış bunun? beş gün. Geç abi doksan beş Neymar'ı bırak. Bu Dünya Kupası'dır, Avrupa Kupası'dır. Bu etkinlikler hep güzel olmuştur. Güzel oyuncular vermiştir. Tots'u boş geçtim. Pişman mıyım? Zerre değilim. Bedavadan hem Bonucci, yarın Bonucci, bugün Kroos alıyorsunuz. Unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın bedava takas setinden Thiago Silva, Bonucci abi. Ön libero'da taş gibi bir Kroos, takımınızın overall'ını bedavaya yükseltiyorsunuz. Daha ne, ne denir? Sol açıkta buluruz abi. Etkinlikler çoğalır diyorum. Herkese iyi oyunlar diliyorum.